Günümüzde yaptığımız yeni evin, köy evinin şimdi yollarını yapıyoruz, üst kata çıkan yolunu. Daha demin havuzlu su savaşı yaptık. O yüzden üstüm böyle biraz şey gelebilir. Bir de üstümde böyle niye diyorsunuz işte havuzdan dolayı. Cengir de hala havuzda şu anda. Baba, sen bu yolları nasıl yaptın? Mesela çimentoyu nasıl yaptın?
Nasıl yaptık baba böyle? Buradan çimento karışık. Kaç?
Bu ev için kaç TL gitti?
Şu an 10 tane falan harcadım ben. Devam ediyoruz ama bitmez.
Kaç gündür çalışıyorsunuz?
2 ay oldu.
Yani ne?
Evet, 2 aydan beri inşaat yapıyoruz oğlum, bilmiyor musun?
Ben 3 hafta, 4-5 hafta sanıyordum.
Yok, 2 ay. 2 ay falan oldu. Tabii daha bitmedi. Gördüğün gibi. Devam.
Amcan girinki o kadar sürmedi.
Ha? Ne?
Amcan girinki o kadar sürmedi.
Ya amca çok hızlı.
Niye hatırlamıyorum ki?
16 zaten ya.
Neyse.
Daha bitmedi.
Baba,
Hı.
yaklaşık bu eve kaç TL harcadın?
Buraya mı? Şu ana kadar mı?
Evet.
150 bin.
150 TL. Ha?
150 bin harcadım.
150 bin mi?
Evet.
O kadar para mı? Neyse.
Daha bitmedi ki. Daha bir 150 daha harcamam lazım.
O zaman daha epey var. Evet. Çimento bitecek mi? Yeter mi çimento?
Yeter şimdilik. Bugünlük yeter.
Arkadaşlar orada şuraya bir baksanıza bir. Şuraya bir. Bakın burada epey eşya var. Daha demin Eslem de bak tam şuranın arkası, buranın arkasında da bir tane kum yeri vardı. Bak bunun aynısı arkadaşlar. Gördüğünüz bunun aynısı kadar orada bir tane kum vardı. Neredeyse bir günde bitti. O kadar.
Birkaç gün daha çalıştık mı? Bayramdan sonra devam ederiz.
Arkadaşlar bazı sürekli video atmıyoruz. Neden de bir şey bulamıyoruz. Neyse.
Evimiz bittikten sonra bol bol video atarız ha.
Yani, yok ben yapmam, havuzlu izlerim.
Vay vay vay.
Cengir'le kapışma yaparız bu videoyu.
Kapışacaksınız ha? Hadi bakalım.
Ben yenerim tabii ki ama.
Göreceğiz. Kim kim?
Neyse videomuz bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.